Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben şimdi size bu Kapak Kızı, Yeşil Peri Gecesi ve Osman üçlemesinin 3. kitabını anlatacağım. Üçüncü kitabımız Osman ve <laughs> gerçekten ben bu kitabı ikinci sırada okudum. Diğer videolarda da bu konudan bahsetmiştim. Tekrardan söylemek istiyorum. Çünkü ilk kez bu videoya denk gelmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar bu kitapların sıralaması kendi içinde olabilir. Bu şekilde planlanmış olabilir. Ancak bence bir sıralaması yok. Şöyle, Kapak Kızı'nın da 3 kişi bir trende yer alıyor ve bu trendeki durumları onları Kapak Kızı'yla tanışmaya ilerletiyor, zorluyor gibi diyebiliriz. Onlar onunla karşılaştıktan sonra arkasından onun neden bu hale geldiğini, yani neden bir kapak kızı olarak hayatına devam ettiğini göstergesi olarak hem kapak kızı Şebnem'in ağzından Yeşil Peri Gecesi yazılmış, arkasından da Osman'ı anlatan bir şekilde Osman kitabı yazılmış. Osman ise farklı şekilde, onu anlatacağım birazdan. Ben bunu bilmiyordum bu şekilde bir üçleme olduğunu. Ve Kapak Kızı'nı okuduktan sonra Ayfer Tunç'un dilini çok beğendiğim için aa dedim işte böyle kitapları da varmış, hadi bunları da okuyayım dedim. Ve Osman kitabına başladım. Sonra bana bir arkadaşım dedi ki Yeşil Peri Gecesi'ni de oku, Kapak Kızı'nı okuduysan o onun devamı dedi. Aa dedim iyi tamam o zaman okuyayım dedim ama bu sırada ben Osman'ı halihazırda okuyordum zaten. Ve şöyle bir izlenim edindim. Osman'ı okuyorum, okuyorum, okuyorum. İçinde Şebnem diye birileri geçmeye başladı böyle ortalara doğru. Aa dedim bu Ayfer Tunç da dedim bütün karakterleri aynı kullanıyor galiba. İşte hep aynı isimleri kullanıyor galiba dedim. Sonra bir baktım ki o Şebnem aslında bizim Şebnem'miş. Yani şunu demeye çalışıyorum. Sıralaması çok da önemli değil bence. Çünkü ben bu şekilde okuduğum zaman daha da çok keyif aldım aslında. Yani elinizde yoksa ötekinden de başlayabilirsiniz. Kapak Kızı'nı en son okusanız bile hiçbir şey fark etmez. Çünkü öyle bir şekilde yazmış. Yani bence bunu bilerek yapmış. Hani farklı farklı zamanlarda farklı farklı kişiler sıralamaları farklı şekilde okudukları zaman bir problem yaşamasınlar diye bunu bu şekilde yapmış. Bence de çok başarılı olmuş. Biz derslerimizde hep empati kavramından bahsediyoruz. Bunu söylemiştim belki daha önceki videolarımda. Empati şu açıdan önemli. Karşıdaki kişinin ne durumda olduğunu anlayabilmemiz için kendimizi onun yerine koyma durumudur biliyorsunuz ki. Ve burada da biz yine Yeşil Peri Gecesi'nde Şebnem'in ağzından dinlediğimizde kendimizi onun yerine koyuyoruz. Osman'da ise işte şimdi söylüyorum, Osman'da Osman'ın günlüklerine erişmişiz arkadaşlar. Osman'ın günlüklerini okuyabiliyoruz. Burada yazar buna izin veriyor bizim için. Osman'ın günlükleri üzerinden ilerletiyor kitabı ve bir takım röportajlar var. Bu röportajlar üzerinden ilerletiyor. Bir takım olaylar silsilesi var. Onlardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Lütfen okuyun diyorum. Fakat bu Osman'ın günlükleri bize onun ağzından kitabı dinleme, yani kitabı dinleme derken onun ağzından yaşanılanları dinleme. Yani bu Kapak Kızı Şebnem'in ve bilimum diğer olayları onun ağzından dinleme olasılığını sağlamış oluyor. Dolayısıyla bu da bizim için bu anlamda empati yapabilmemizi sağlayan bir husus olduğu için önem taşıyor. Ben açıkçası bu üç kitap içerisinde en çok Osman'ı sevdim. Çünkü yani Osman kitabını sevdim. Osman karakterini değil. Çünkü bu günlüklerden okuma işi, röportajlardan okuma işi bana farklı bir açıdan bakabilme olanağını sağladı. Çünkü biz de sürekli günlük tuttuğumuz için. Bir de Osman'ın şöyle bir özelliği var. Dolma kalemleri çok seviyor. Güzel kaliteli kağıtları çok seviyor. İşte zaten her şeyin en kalitelisini seviyor. O yüzden hani bu anlamda Osman'la bir yakınlık kurduğumu söyleyebilirim. Osman kitabıyla yine tekrardan bunu söylüyorum. O günlüklerinden yaşadıklarımız, işte anladıklarımız vesaire çok hoşuma gitti. Bu arada kapak sayfasına geri döndüm. Bunu birinci videomda, yani Kapak Kızı videosunda görmüşsünüzdür bunun nasıl kurulduğunu. Yine onu da izlemenizi öneririm. Part 1, Part 2, Part 3 şeklinde yayınlayacağım bu videoları. Bu işte stickerları, yaldızlı olanları hep böyle temada devam edecek bir şekilde koymak istedim oraya buraya. İşte burada olsun, Yeşilperi'de, kapakta, Osman'da hepsinde olsun istedim ki bir bütünlük olsun. Bir de bir taraftan da mühürleri de kullanıyorum. Bu işte çift uçlu kalemleri, ondan sonra dot pencil'ları, bu CN Pen'den aldığım işte bunları, işte hepsini böyle kullanarak yine kendi içinde bir bütünlük yapmaya çalıştım kendimce. Umarım beğenmişsinizdir. Benim hoşuma gitti açıkçası. Güzel görünüyor gözüme. Bu da benim için yeterli. Sadece bu sticker'da şöyle bir sorun var. Bu journal sticker'ıymış. Ben bir journal kiti almıştım. Onun içinden çıktı. Böyle küçük küçük yapıştırdığınızda çok zor bir şekilde <clears throat> çıkıyor içinden. <clears throat> Pardon. Çok zor. Böyle tek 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 minnak minnak uğraşmanız gerekiyor. Bu da bayağı bir zaman kaybına sebep oluyor. Sonrasında da bu dış tarafını da bari kullanayım dedim. Her yerini çıkartıyorum. Şurayı da kullanayım dedim. Bence bu onlardan daha iyi oldu böyle çerçeve şeklinde. Saçlarım da maşallah yani <laughs> araya giriyor ama böyle bu sefer toplamamışım. Böyle türermiş iyice. Acayip hani şu an hoşuma gitti nedense. Kıvır kıvır. Neyse. <laughs> Şimdi bu Yeşil Peri Gecesi'nin içeriğine şunları yapıştırmayı bitirirsem eğer Osman'a geri döneceğim. Tabii ben bunları farklı zamanlarda yaptım ama hani sürekli aklıma bunlar geliyor. Bunları yapıştırmadıklarım geliyor. O yüzden tekrardan geri dönüyorum. Artık böyle bir üçleme oldu. Bu idare edeceksiniz. Daha önceden bir seri kitap videosunu arka arkaya yapmamıştım. Yani ben bu üç kitabı biriktirdim. Dedim ki hepsini arka arkaya aynı zamanda yapayım. Çünkü anlatırken neler söyleyeceğimi unutmamam lazım. Hani onda neyi söyleyeceğim, bunda neyi söyleyeceğim diye. Bir de çok fazla spoiler da vermek istemiyorum. Hani bunun gibi mesela Tolkien, işte Hobbit, Yüzüklerin Efendisi serisini okudum mesela. Hani orada ama sadece Hobbit'i yaptım, geçtim mesela. Şimdi diğerlerini yapacağım. Ama burada öyle yapmak istemedim. Hepsini arka arkaya anlatmak istedim. O yüzden de hepsini arka arkaya yazdığım için bir bütünlük yapma konusunda bence başarılı oldum diyebilirim. Yani süslemeden bahsediyorum. Ötekinde kim bilir nasıl olacak ve daha ileriki bir zamana kalacak. Yani arada da başka kitapların özetleri olacak. Bu arada 2024 ajandalarınızı hazırladınız mı? Ben hala daha hazırlayamadım. Birçok arkadaşım işte Eylül ayından itibaren aldılar mesela, hazırladılar. Ben onları hiç yapamadım. Açıkçası bu konuda birazcık da yapmak da istemedim. Çünkü şöyle, Aralık ayı benim için bunları yapma ayı yani. Ben Aralık ayında bunlar için heyecanlanmak istiyorum. Zaten normal zamanda da böyle defterlerimiz falan var ya, mesela benim bu defterim hala bitmedi. Yani o kadar da çok kitap okuyorum. Ama mesela şu anda bakıyorum önümde defterim hala bir 15-20 sayfalık yer var. Yani her bir kitaba 2 sayfa ayırdığım için kesinlikle bitmiyor. Aralık ayında da bir de ben bunu 2 senedir tutuyorum bu defteri. Onu da <laughs> söylemek isterim yani. 2022-2023'te başlamışım. Hala devam ediyor. Evet bak bakıyorum şu an Temmuz 2022'de başlamışım yani. Velhasıl bu aralığa kadar bitmezse yeni bir kitap ajandasına geçmeyi düşünmüyorum. Bunu bitirmek istiyorum. Daha sonrasında ajandalarımız hani olacak tabii ki. Çünkü ajandalarımızı hani yine Aralık ayına kadar bitireceğiz yani elimizdekiler o şekilde. Ama bu Ekru'nun ajandasına ben yeni başlamıştım. Belki hatırlarsınız Ağustos ayında başlamıştım. O mesela bitmeyecek. O zaman işte yeni ajandaya geçmek mantıklı mı onu bilmiyorum. Velhasıl böyle deli düşünceler içindeyim. Bakacağız. Ama şu an hiç yazdığın görünmüyor. Keşke biraz yakınlaştırırsan. Belki ilerleyen aşamalarda yakınlaştırırım ama yavaş yavaş başlayayım anlatmaya sevgili Osmancığımı. Şimdi arkadaşlar Osman'ın şöyle bir özelliği var. Her şey olmak istiyor. Dünyadaki en başarılı insan, en işte bir şeyleri becerebilen insan. Her şey yani. Her şey olmak isterken hiçbir şey olamayan, gün gün adım adım hem servetini hem de kendini tüketen bir Osman var burada. Osman'ın hikayesi.
Pahalı markalar, lüks bir yaşam, bunların gösterişine dalıp giden, aldanan bir kültür, bir sınıfın yok oluşunu, kendileri de o kültürle birlikte yok olmalarına rağmen fark edemeyen bir kuşağın çarpıcı hayatını anlatıyor Ayfer Tunç. Yani gerçekten bu cümle buraya acayip uyuyor. Yani bir insan her şeyin en muhteşemini, işte bütün parasını sonuna kadar harcayarak en güzel yemeği, her zaman işte evde mesela mutlaka bir hizmetçisi var, mutlaka işte başarıya ulaşmış bir kişi var. Zaten babası işte Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden bir tanesinde profesör olan bir kişi ve o yüzden de her şeyin en pahalısını, en güzelini görmeye alışmış bütün hayatı boyunca. Fakat müzik stüdyolarından, araba galerilerinden, ondan sonra marinalardan geçip kapak kızlarının sert gerçekçiliğine çarpan bir hikaye diyor. Ama arkasından da bir harfiyat kamyonunun gece yarısı yapayalnız bir adama çarptığı gibi sizi de çarpan bir hikaye. Böyle çarpıcı bir hikaye demiş. Ve arkasında şu şekilde yazıyor. Kapak Kızı'nı ve Yeşil Peri Gecesi'ni dinledik. Şimdi söz sırası Osman'da. Yani bu arka kitaptaki, yani kapaktaki bu cümleler gerçekten çok çarpıcı ve insanı böyle derinden etkiliyor. Ben her seferinde tüylerim diken diken oluyor yani. Yeşil Peri'de de böyle oldu arkayı size okurken. Bilmiyorum size o heyecanımı hissettirebildim mi? Yani kapak şöyle, kitapların arka kapaklarından bu kadar çok etkilenmem her zaman. Ama bu kitapların arka kapaklarını çok güzel yazmışlar. Yani çok beğendim. Hani şunu demek isterim. Yani kitabın arka kapağında yazan şeylerin içeriye birebir anlatması her zaman iyi olmayabilir. Ama bu şekilde merak uyandırıcı bir şekilde anlatması bence çok önemliymiş. Bunu öğrenmiş oldum yani. Bu defterde, bu kitapta Osman'ın defterleri ve röportajları var. Osman defter ve güzel dolma kalem hayranı demiştim. Yazar da bunları bulmuş ve bize küçük anekdotlar halinde yansıtıyor şeklinde bir ibare yazacağım yan tarafa. Bunu aslında kendime not olarak yazdım. Yani ileride dönüp baktığımda ben bunu görmek isterim açıkçası. Bu çift taraflı kalemlerle de, çift uçlu kalemlerle de böyle bütün 3 kitapta da aralara çizgiler atmak hoşuma gitti. Bence bir bütünlük sağladığını düşünüyorum yine. Ama ilerleyen aşamalarda bu kalemleri nasıl kullanırım, ne yaparım hiçbir fikrim yok. Çünkü yazarken insanın gözünü çok yoruyor. Yani çift olarak yazarken hani başka türlü böyle şekiller yapma konusunda iyi bence.
O şekilde devam ederiz diye düşünüyorum. Bu elimdeki dolma kalemi ise Ekru'dan aldım. Kapağında böyle bir panda var. Belki görmüşsünüzdür diğerlerinde. Yani videonun diğer kısımlarında. Açıkçası ucu da çok güzel. Yani yeni başlayanlar için güzel bir dolma kalem olabilir. Bunu da önermek isterim. Eğer şehrinizde Ekru varsa oradan alabilirsiniz. Bu eski Yoyosalar var ya, onlardan. Miniso, Yoyosa, onlardan yani. Onların yeni adı, öyle diyebilirim. Birkaç kişi de bana sormuş internet sitesinde var mı diye. Ben baktım, internet sitesinde genellikle bunlar satılmıyor. Onun için de ikinci önerim de dolapta da bazı kişiler satıyor bunu. Hani alıyorlar, sıfır olarak satıyorlar. Hani üzerine biraz kar koyuyorlardır galiba ama hani illa ne bileyim birçok şeye para veriyoruz yani biraz da kırtasiye malzemelerine verelim. Şimdi alıntılara geçeceğim işte. Saçlarım müsaade ederse. Şöyle ben size okuyayım en azından. Hani öyle ilerleyelim. Durup dururken hüzünlendi Gün. Gün de bir karakter. Onu hem Şebnem'de hem de Osman'ın hayatında önemli bir yeri var. Ama şu an anlatmayacağım. Dedi ki ben gözlerimi sevmiyorum. Neden? Çünkü susmuyorlar. Aynaya baktığımda fazla konuşuyor gözlerim dedi. Gözlerimi sevmiyorum. Gözlerimin gördüklerini sevmiyorum. <laughs> Müthiş yani. Gerçekten müthiş. Çok konuşuyor. Çok gözlerim çok konuşuyor. Bazen dersiniz yani bu insan, ben insanın gözünden anlarım iyi olup olmadığını. İşte onun gözlerinden de her şey anlaşılıyormuş. Şebnem zor kızdır Osman dedi. Yanisi bu işte zordur. Üsteleme. Şebnem'in çok zor bir yaşamı oldu. Nasıl zor yani? Zor işte. Herkes senin gibi varlık içinde doğmuyor. İnsanlar neler yaşıyor bilmiyorsun. Bu Osman'ın Şebnem'le ilişki kurmaya çalıştığı bir zamandan Gün'le yaptıkları bir konuşmadan bir alıntı. Osman varlıklı bir aileye doğduğunu söylemiştik daha önceden ve Şebnem'in kendisi gibi olmadığını söylüyor. Peki bunların arasındaki ilişki nasıl başlayacak, neler olacak? Daha sayfalarca yazmak istiyorum ama sevinç yorgunuyum. Sevinç yorgunu olmak böyle bir şey işte, sevinç yorgunu. Uzun zamandır günlük yazma gereksinimi duymuyordum. O sıradaki gibi aşk yaşanır, anlatılmaz durumu. Sevinç yorgunu olmak çok güzel bir şey ve ben bunu çoğu zaman anlayabiliyorum. Yani insan mesela böyle bir şey yaşadığı zaman içi içine sığmaz ve böyle her şeyin en muhteşemi olsun, her şeyin işte en güzeli olsun ama o sırada onları yazmak da istersin ya bir taraftan. İşte şu anda Osman onları hissediyor ve yazamıyor. Ne oldu acaba?
Onu size bırakıyorum. Bir okuyun bakalım. <laughs> Diğer alıntımıza geçelim. Şebnem Hanım şimdi nerededir sizce? Demiş. Bu bir röportajdan alıntı. Şebnem Hanım şimdi nerededir sizce? Bence öldürülmüştür. Emniyetçi adamın hayatı mahvoldu. Yanına bırakmazlar bunu. Böyle küçük bir alıntı vermek istedim. O da yine kendime ileride hatırlatma olsun diye burada bir konu var. Ve bu konu ikisini birden etkiliyor. Hem Yeşil Peri'de hem Osman'da spesifik olarak ön planda olan bir konu var. Onu anlatmak istemiyorum size. Şimdi son alıntıma geçeceğiz. Bu son alıntım üzücü bir durum ama işin gerçeği böyle. Çok mutsuzuz ikimiz de. Ölesiye mutsuzuz. Annem de böyle ağlardı içine içine. Ben ağlamalarla baş edemem. Ağlamaya başladığını an çıkıp gidiyorum. Ağlamasa da gidiyorum, ağlasa da gidiyorum demiş Osman. Buradaki durum Osman'ın aslında birebir anlattığı bir şey. Yeşil Peri Gecesi'nde Osman'ın umursamazlığından bahsedilirken Osman burada kendisi için ben ağlamalara katlanamam diyor. Çünkü annem de böyle ağlıyor, içine içine ağlıyor diyor. Ve ben böyle durumlarda kalkıp gidiyorum, dayanamam diyor. Bu o kadar muhteşem bir tespit ki arkadaşlar. Yani hem Yeşil Peri'de Şebnem onun için işte hiçbir şey umursamayan, defolup giden, her sorunda arkasına bile bakmadan giden kişi olarak tanımlarken Osman'ı, Osman kendisini ben ağlamalara dayanamam diye tanımlıyor. Yani şu an mesela duygulandım gerçekten. Hani bu şöyle bir şey. Tartışmalarda da iki tarafı dinlemenin özelliğinden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ben 3 kitabı size böyle özetlemek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifli olmuştur sizin için. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum bırakmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.